Hepinize selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım kardeşlerim. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz kardeşlerim. Benden cosplay videoları istiyordunuz. İlk karakter olarak bende 35 savaşçım vardı. Ben hepsini sizlere çekeceğim sıra sıra. Şu an Mortis seçtim kardeşlerim. Mortis'le birlikte sizlere elimden geldiğince güzel oynama yapacağım. İsterseniz maçımıza başlayalım. Videoya geçmeden önce de bir like bir de yorum bırakırsanız bu kardeşinizi mutlu edersiniz diyelim ve hemen maçımıza geçiyoruz. Harita güvenlik merkezi kardeşlerim. Emz'i gördüğüm gibi direkt üstüne rushlayacağım. Direkt. Direkt çünkü Emz bana vuramıyor. Gerçekten arkadaşlar Mortis'i ben çok güzel oynarım. Bence güzel oynuyorum yani Mortis'i. Öyle söyleyeyim sizlere. Ben şunu alayım. Şurada bir tane kutu görmüştüm sanki. Evet, orada var. Ben bu arada 4 saniye hızlı mermi doldurmasını kullanıyorum. Kamp küreğinden daha güzel bence bu. Kamp küreği zaten bu, pardon yanlış söyledim. Combo şarkından daha güzel. Bak bu kardeşimiz benim için de güzel kırdı. Kır lan bu, evde kalacaksın. Sana ben girmez miyim? Ver canını. Abi çok Mortis bizim işimiz ya. Bu arada 8 kişi var. İkisini de ben öldürdüm zaten. Şuradan falan bir çelemi çıkabilir. Üstte bir Emz gördüm sanki. Evet. Şurada biri mi var? Aa. Robot. Aha, robotlu map. Ben robotu alırım. Yürü oğlum yürü robotun arkasından. Robotu çektiğimizde aldığımız an bitti maç. Direkt 3 yük. Of, bir Mortis. İyi oldu. Mortis robotu var ya. İmkan ihtimali yok, kesemez. Ver kardeşim ver. Gel istiyorsan 8'lik. 8'lik bir Mortis. Kral. Ne yapacaksın yani? 8 diyeyim, anlıyor musun? Adam kaçtı gitti. Robot gene onda ya. Çok güzel. Orada bir search var. Hem kamp küre bu galiba. Aynen kamp küreği buydu. Unuttum bakın. Bu aksesuarım bitti bu arada. Şu anda benim rakibim Surge. Surge kardeşimize ben rushlarım hemen. Gel canımı şöyle. Ah, Surge uçurdu beni alana. Güzelce beni aldı kardeşimizi tebrik ediyorum. İlk elden 8. 8 kupamızı aldı kardeşlerim. 3 kişi vurmuşum. Bence ilk ele göre güzel ısınma roundu diyebiliriz. Çok tatlı geldi bu 8. Bir 8 kupa daha, hadi bakayım. Benden böyle çok video istiyorsunuz. Abi canlı yayında oynayamıyorsunuz diye. Çünkü canlı yayında kardeşlerim herkes bize daldığı için bir de artık gına geliyor yayınlarda. O yüzden bir de kupa gitmediği için fazla önemsemiyorum açıkçası yayınlarda. Abi kutuyu kaç vuruşta kırıyoruz be. Mortis'in kötü yanı bu. Ama çok güçlü karakter. Bak bul Emdi tüketti adam ortayı. Ben El Primo'yu da alamayacağım ki. Kimseyi alamıyorum ben şu an. Şey, beni mi öldüreceksin şu an? Kral beni vuramaz. Ben seni susuz götürür.
Onu ben çalacaktım, adam beni. Yürü git lan dedi, böyle uçurdu. Frank abim saygılar sevgiler, yengeye selamlar. Of bulla Frank. Yakışsınlar. Of Frank ne yapıyor lan öyle? Abi Frank'e düşene bir tekme de bunlar mı vuruyor? Oy oradan Carl'ı da düşürdük. Üçümüz var. Max 7'si. Max yakından bir de çok vuruyor. Kardeşlerim ben şöyle ufak ufak isterseniz taktikleri söyleyeyim. Mortis'le ben fight'a girmeyi çok seviyorum. Mesela bak bu çok kaşındı, bu çok kaşındı bu. Sen kimsin oğlum? Yedim var diye Frank'le Bull mu kaldı? Şu robotu adama salacağım Bull'a. Robotu onu götürsün robotla. Mortis mi de kostümü var bende. Rakabay Mortis. Bana mı geldi? Ben sana salacağım. Ha, ona gitsin. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu Bull'a gitmesi. Şimdi ben şöyle uzaktan uzaktan gideceğim. Robot onu darlayacak yani. Kaçarı yok onun kardeşlerim. O mecbur robotta kurşun harcayacak yani gördüğünüz gibi. Şu an mesela onun mermisi de bitiyor. Ne yapıyorum lan ben? Chat maçı sattım. Vallahi maçı sattım. Maç nedir, nasıl satılır? Gireceğiz ya, kaçar yok. Çok kötü oynadım. Orada zaten kesmişim abi adamı. Ne yapıyorum, elim ayağım titredi orada ya. Gene bir 8'imizi aldık. Ve bu el win'i alıyordum ben chat. Ona robotu bıraktım. Adam robotla birlikte gidiyordu. Sonra işler karıştı. Ha ha ha. Mortis has my kill. Mortis is kill. Mortis çok güzel ya. Mortis bizim işimiz ya. Abi bir de kutuyu böyle hemen kırmaca. Bak Mortis'in aksesuarı falan bence çok güzel iş yapabiliyor. Güzel aksesuar var Mortis'in. Aksesuar olmayınca zaten Mortis giremiyor yani. Şunu bir ver bakayım acım. Rico. Ben seni deşerim oğlum. Bak hele şu uzun mermim de olmasın. Rico ne yapıyor la? 1 2 3. Aga adam mermi beleş gibi harcıyor. Ben robotu salacağım. Ben Allah'tan salacağım dedim ha. Daha nasıl bana geliyorsun lan? Abi kalk git.
Oğlum oha. Daha bana mı geliyorsun? Robotu salacağız diye var ya geberiyorduk ha. Şu Bibi'ye yakın oynayacağım çünkü onu korkutmak istiyorum. Hay babayın. Abi oha. Ya yemişim aksesuarını, bas gitsin abi. İyi, kargaya gitmesi çok güzel oldu. Şimdi araya alacağız. Ben onun peşinden giderim. Onlar o değil de bütün mermiler içime almasaydım çok güzel olacaktı. 4 kupamızı aldık buradan da. Güzel. Bakın gene güzel oynuyorum. 8-8-4 gidiyoruz. Eksi yemedik. Kupa kasmak bizim işimiz chat. Bul bana gelme. Aferin oğlum. Ve şimdi ortaya doğru gidiyoruz. Ortaya gitmek bizim işimiz. Aşağıda boğ vardı, ben boğaya mı gitsem? Sen de AFK mı lan? Bir canımı toplayayım gireyim. İyi, orada AFK adamı bulduk. Ne yapıyorsun be ya? Çıkmamız lazım abi buradan artık. Ben gittim ya, aşağıda da Rosa var. Çok güzel saldım abi robotu. Can toplamam lazım abi. Şimdi gençler, biraz burada taktikle oynayacağım. Girelim ya başkanım. Taktiğine sen bir can ver bana. 8'imiz geldi. Kesin ikincim, aksesuarım da yok. Alma ihtimalim yok yani, öyle söyleyeyim diyecektim. Ve gençler gördüğünüz gibi elimden geldiğince güzel oynuyorum. İsterseniz devam edeyim yani. Bana dediniz abi cosplay çek falan. Cosplay çekmek bizim işimiz.
Ya şimdi şuradan gidiyoruz gençler. Bu arada gençler yayınlarımıza ve videolarımıza destekleriniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyen kardeşlerim yorumlarda ben yazarsa sevinirim. Hepsine kalp atıyorum bakın. Daha da ne yapalım? Şu ikili alabilir miyiz? Alamayız. En azından bunu kırarız o zaman. Aksesuarı dedim şimdi kutu kırmak için harcayayım mı dedim de sonra çok önemli aksesuarım bulunmuyor. Carl birinci gibi ya. Zeki çıktı. Emz bak senin mermin geç doluyor birader. Dibine bir girdim mi şişlerim seni bak. Bak deşeyim mi lan seni? Şurada Mortis oynuyoruz. Ver bakayım şu yükü aga. Şimdi güzelce kasıldık. Mortis'te bir 4-5 olsa çok güçlü ya. Rosa'ya girerim ben. Şurada ha Rosa. Bak gördünüz mü? Adamın eli aynı anda titrettim. Giriyor mu chat ya? Aga. Mortis'le sen kimsin? Hayırdır birader vs atıyorsun. Bak Ems. Bak Ems şu uzun mermim dolmasın. Carl sana da dolmasın. Vallahi girerim. Neyse adam takım oldu hadi. Takım olmasaydı deşerdim ben bunu. Gireyim mi chat ya? Ama girmem ben bu adama. Biz dostumuzu hayat boyu satmadık. Şimdi mi satacağız? Güzel yaptı. Carl ben de şurayı tutacağım. Geldiği yönü. Arada kalacak. Üf. Mortis bizim işimiz chat. Win'le kapatmak kadar güzel bir şey var mı? Fazla konuşamadım arkadaşlar. Bugün gücümüz bitti. 38 kupa kastık ve 120 puanla büyük kutumuzu açtık. Bakalım. Büyük kutu. Oo, boom. Büyük kutumuzu da açmış olduk. En azından elmas anlamında çıkmıyor ama para anlamında güzelce yük verir. Kardeşlerim 30-35 kupa mı ne kasmıştım siz gördünüz zaten. Elimden geldiğince güzel oynadım. Gerçekten izlediğiniz için sağ olun. Allah'a emanet olun.